Türkiye'nin en önemli turizm merkezlerinden birisi olan ve dört mevsim ziyaretçilerin akınına uğrayan Abant Gölü Milli Parkı kar yağışıyla beyaza büründü. Abant Gölü Milli Parkı'nda bulunan göl çevresindeki çam ağaçlarının karlarla kaplanması kartpostallık görüntüler oluşturdu. Tatil için Abant'a gelen vatandaşlar soğuk havaya aldırış etmeden göl çevresine yürüyerek bol bol fotoğraf çektirdi. Bazı tatilcilerse Tabiat Parkı'na yaklaşık 1 kilometre uzaklıkta olan dik yamaçlarda şambrelle kaydı.
Kolay bak, sol elini bıraktın gene
İstanbul'dan sömestr tatili için Abant'a gelen Kübilay Öztürk şunları söyledi.
Çocuklar sömestr tatilinde bunlar kar görsün diye, bizim İstanbul'da çok kar yağmadı bu sene. Evet. Bu sene de burayı geldik. Yarın da bir Kartalkaya'yı da güzel diyorlar. Bir de o tarafa gitmeyi düşünüyoruz. Çocuklar çok mutlu. Onlar yoğun bir eğitim döneminden sonra öyle de diyebiliriz. Evet, biraz dinlenme. Hem bize hem onlara bir tatil.